Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyim. Tatile gitmeden önce muhabbet kuşlarına mama yapmak lazım mı, lazım değil mi? Bence yumurtlayan kuşlarınıza yapmanız lazım. Yoksa öldürebilirler yavrularını ya da yumurtalarını. Eğer mama yaparsanız bağışıklığını kuvvetlendirecektir. Bu şekilde yavrularını alması zor, öldürmesi zor olacaktır yumurtalarını falan. Geldiğinizde bulabilirsiniz, hatta kuşu da ölü. Bunun için diğer yöntemler zaten siz biliyorsunuzdur. Akıllı yemlik takılmalı yani. Yem için. Sonra 2-3 tane suluk takın. Onun gideceğiniz güne göre değişik. Bir de öncelikle güzel bir mama yapın gitmeden önce. Bağışıklığını kuvvetlendirir hem de daha az kırmasını sağlar. Hatta daha çok bile yumurtlar bu mamayı yapınca. Arkadaşlar mamayı da şöyle söyleyeyim. Ben bebe bisküvisi koydum. Gördüğünüz gibi haşlanmış yumurta. Havuç da koyabilirsiniz. Siz başka malzemeler koyabilirsiniz. Bildiğiniz gibi yapabilirsiniz zaten. Kuşların neyi çok seviyorsa onu yapmalısınız bence. Benim kuşlar zaten bir şey daha söyleyeceğim. Bebe bisküvisini sadece yavru kuşlara mama diye mi yapacağız? Böyle şırıngayla vermek için değil yani. Bu bebe bisküvisini normal kuşlara da verebilirsiniz. Onlar zaten ağzından yavrulara veriyorlar. Benim kuşların da yumurtaları var işte şimdi 3 tane. Yavruları çıkacak. Bayramda da 10 gün falan tatile gideceğiz. İlk mama yapacağım. Şimdi yaptım da bir daha yapacağım işte. Sonra dolu suluk takacağım. Akıllı yemlik takmayacağım yani. O akıllı yemlik benim bir tane hafif şey düşebiliyor. Eğer sizde varsa yani fazla şey olmayan düzgünce altına bir şey koyun mutlaka bence. İple bağlayın gerekiyorsa. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Soracağınız bir soru olursa yorumlara atabilirsiniz.